Herkese merhaba arkadaşlar, ben MCYakup1. Bugün sizlerle Minecraft ama ne yapıyoruz? Lan o Berat değil mi? Bir dakika lan. Ne oldu Berat? Bir dakika ya. Lan Bumi? Berat sen mi getirdin lan Berat? Ne yapıyorsun kanki? Mamiş ne yapıyorsun lan? Nasıl geldin? Berat iyi ki getirmişsin. Oğlum sen karakterine ne olmuş? Ne yapıyorsun lan? Lan Ecrin? Bir dakika. Ecrin efendim nasıl geldin lan sen? Bir dakika lan. Nasıl geldin? Bele bu nasıl geldin? Stotetleri gördüm. Nerede? Orada mı? Tamam Ecrin sen burada kal. O tarafa git, ben geliyorum. Allah Allah ya. Mamiş bekle sen burada, tamam mı? Eşyan yok gidiyorsun. Berat beni bekle oğlum Berat. Beni bekle. Berat geldim. Lan Jorvin de varmış. Jorvin değil bu. Berat sen söyle oyna. Mamiş gelmesin. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? He? Ben dinleyin beni. O kılıçla beni mi öldüreceğini sanıyorsun? Bu arada oğlum bu hep hasar yiyor lan. O elindeki eşya neydi? Tam boş ver. Berat. Eski günlerimize geri dönelim dostum. Hazır mısın? Tamam. Ne oldu lan size? Ne? Gel gel. Gel gel. Hoş. Yan böyle. Bir dakika farem bozuldu. Farem bozuldu ama hareket edebiliyorum. Hareket edebiliyorum. Hadi Berat. Ben faremi yapıyorum Berat. Son gücünü dene. Ben de... Berat ne yaptın lan sen? Uy Berat'a bak. Uç uç. Berat hadi eve gidelim. Tamam mı? Eve gidelim. Aferin lan sana. Arkadaşlar Berat benden hızlı gidiyor. Dur lan beni bekle. Farem şey oldu. Heh, düzeldi. Arkadaşlar neyse de çok hızlı oldu da.
Çok hızlı bir video oldu. Neyse arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ben şöyle uçarak gidiyorum. Size de şeyimi göstereyim. Hop. Arkadaşlar yani gidiyorum. Oğlum bir dakika lan. Ecrin'in nasıl geldi? Arkadaşlar siz Ecrin'i tanımazsınız ama ben tanıyorum da. O Gaziantep'e gelmedikten sonra nasıl gelir? Onu Berat mı çağır? Berat da nasıl çağırsın lan, Berat'a da şey yapıyor. Ve nasıl geldi? Herkes evlerine dalmıştı. Bu nerede şu an bilmiyorum ama. Mamiş nerede bilmiyorum ama yarın arkadaşlar toplantı yapacağız. Yarın o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.